Krizler gittikçe sıklaşıyor. Bu da vücutta tahribata neden oluyor tabii. Ama yapacak bir şey yok. Yine aynı şeyler. İlaçlarını alacak, dinlenecek. Heyecandan uzak kalacak. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Murat.
Burada yanımda olman ne güzel. Zahmet etmişsin. Bana söyleyecek bir şey mi var abi?
Yok.
Sanki söyleyecekmiş gibi baktın da.
Günaydın.
Günaydın.
Murat nasıl?
İyi.
İyi.
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Hastaneye gitmem lazım. Annemi görmek için. Murat ne der bilmem ama.
Ben buradayım. Seni Süleyman bıraksın. Süleyman! Süleyman! Aylin Hanım'ı hastaneye götürür müsün annesine?
Ama önce eve uğrayıp ablamı da almam gerek.
Nasıl isterseniz.
Sağ ol.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.